Kardeşim nasıl oldu, anlatır mısın beni?
Abi ben anlatamayacağım yani.
Ha?
Öyle bir şey oldu yani. Kalp masajı yaptım.
Gördün mü? Olayı gördün mü?
Aynen abi.
Nasıl oldu?
Abi bunlar geliyordu. Başladılar taklatmaya. Ben hani kalp masajı yaparak kendine getirdim yani. Bayağı da çünkü yola fırladı. Onları aldım. Kenara koydum. Arkadaşlarımla. Ondan sonra zaten şoförde şey yoktu. Nabız yoktu. Kalp masajı yaparak kendine getirmeye çalıştım.
İlk müdahale yaptın.
Evet yaptım. Kendine getirdim. Ondan sonra zaten hadise ekiplere geldi. Zor ekip geldi. Aldılar götürdüler gittiler yani. Teşekkür de ettiler. Gittiler yani. Bu kadar.
Peki, teşekkür ederim.